Merhabalar, size peluş videosu çekiyorum bugün. Bu kadar peluş tanıtacağım size. Birincisiyle başlayalım. Bu benim deniz kızım. Çok tatlı. Böyle bir oyuncak bu. Ama yalnız çok alakasız bir şey var bunun. Kaşları kahverengi. Neden hiç anlamıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Bılık bılık. Evet. Deniz kızımız uçarak değil de yüzerek gitti işte. Bu da bir kuzucuk. Adı neydi? Adını unuttum ya. Bilmiyorum neydi. Adı kuzucuk da ha. Böyle yastık oluyor. Böyle. Böyle. Me, me, me. İşte böyle. Sıradaki bir ayıcık. Evet, kocaman. Şöyle bir ayıcık. Koskocaman. Ay, kamera çekmiyor. Heh, tamam. Bu böyle çok tatlı bir ayıcık. Bazen bununla uyuyorum. Merhaba, bal yiyeceğim ben. Hu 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 hu. Bal var mı bal? Bal oluyorum ben. Sıradaki bir gülen yüz. Yıldızlı bakan bir gülen yüz. Bunu ben McDonald's'tan mı? Nereden hatırlamıyorum. Burger King'den almıştım. Böyle tatlı, yıldızlı bir gülen yüz. Ve bu bir emoji. Sıradaki bir köpek. Çok uykucu bir köpek. Adı Yamuk. Çok tatlı böyle. Uykuyu severim. Hav hav hav. Ay, yaşlıya benzedi. Ben hav hav. Uykuyu severim ben. Evet, şimdi oldu. Gözlerinde de böyle altın gibi var. Altın gibi bir rengi var. Böyle tatlı. Pati ver bakalım. Çok tatlı. Görüşürüz. Sıradaki bir flamingo. Evet, biraz büyük gözüküyor. O yüzden gözükmüyordu. Ha. Böyle bir flamingo. Çok büyük bu.
Flamingo böyle çok tatlı bir flamingo. Ben bunu pek uyumayı tercih etmiyorum. Sarılmayı tercih ediyorum. Ama yalnız çok güzel ya. Baksanıza gözlerine. Birazcık kirlenmiş. Ay. Ay. Kamera netleştir. Kamera netleştirmiyor. Heh, tamam. İşte bu da böyle bir oyuncak. Flamingonun ne ses çıkarttığını bilmediğim için gidiyorum. Boş boş. Sıradaki bir inek mi? Dur bakayım. <laughs> Neydi be? Ateşten uzak tutunuz yazıyor ama ne olduğu bilinmiyor. Yazmıyor ya, tövbe tövbe. Oyuncağın adı yok resmen. Neyse. Bunun adı bu buydu. Ha, bu inekti. İnekti bu. Çok tatlı. Çok yumuşacık. Yumu yumu yumuşacık bir oyuncak bu da. Görüşürüz. Ha ha ha. Ne? Ne? Sıradaki bir herkes bilir. Kukuli. Evet, işte böyle saftirik bir kukuli. Evet, galiba Tinky'ye ya da Minky'ye bir şeyler diyor. Bu da yine bir maymun. Bu pembe. Ve şurasına bastığımızda maymun sesi çıkartıyor. Böyle bir oyuncak bu da işte. Ay. Bu bir balerin. La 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 la. Ay, kamera yansıtmıyor. La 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 la. Neyse, yansıtmıyor. Bunun adı Çilek. Evet, Çilek kız adı. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bununla da bazen uyuyorum. Çok tatlı. Nın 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 nın.
Görüşürüz. Sıradaki oyuncağımız bu. Bunun adı pandaydı. Tamam, panda bunun adı. <laughs> Evet, bomboş bir panda. Gözlerine bakar mısınız? Şu yamuğunki gibi parlak bir yeşil var. Pandaların da ne ses çıkardığını bilmiyorum, o yüzden görüşürüz. Tamam. Ay kamera şöyle gel. Evet. Şurada bir oyuncağımız var. Bu benim bebeklik oyuncağım. Çok tatlı. Adı Hipopotam. Evet, adını koymadım. Sesini de bilmiyorum hipopotamın. Neyse ya. Görüşürüz diye biz boş boş görüşürüz. <laughs> Sıradaki bir tavşan mı olsun? Yok, tavşanı en sona bırakalım. Mickey Mouse. Koskocaman. Kamera bile yansıtmıyor. Yani şöyle yapalım. Kafası, yok, ayakları, vücudu. İşte böyle bir şey işte. Ah. Size böyle gösterebilirim ancak. Yani bir bakıyorum. Bence bir metre vardır yani, bir metre falan. Yani. Unicorn. Ay dur, şunun sesini çıkartmadı. Fare o yüzden. Neyse tamam. Unicorn. Bunun böyle kanatları var. Çok tatlı. Böyle. Çok yumuşak. Saçları rengarenk. Çok güzel bir dokusu var saçında da. Bu da ha diyerek gitsin. Son olarak bir uykucu tavşanımız var. Çok tatlı. Zaten ben de bunu uyuyorum. Oy. Kulaklarımdan önümü göremiyordum. Neyse tamam. Bu da uykucu bir tavşan. Adı zaten uykucu tavşan. Böyle çok tatlı. Bu da 1 metre falan vardır yani. Yo, 23 santimetre falandır. Bu da çok tatlı. Bunu tavşan ne ses çıkarttığını bilmiyorum. Neyse biz boş boş görüşürüz diye. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.